Arkadaşlar, iyi akşamlar. Size Zoom'la alakalı çok kısa iki tane bilgi vereceğim. İlk önce şunu söylemeliyim. Zoom programı üzerinde oturum açtığınızda bu program size kimlik numaranıza benzer bir numara tahsis ediyor. Ve her toplantıya istiyorsanız bu numarayla girebiliyorsunuz. Bunun bize şöyle bir avantajı var. Ben size ait bütün numaraları toplayacağım ve ardından bunları öğrencilere vereceğim. Öğrenciler hangi derse girmek istiyorlarsa o öğretmenin Zoom numarasını kopyalayıp direkt derse girecekler. Hemen bu küçük ayarın nasıl yapıldığını anlatayım. Zoom'u açtınız, oturum açtığınızı farz ediyorum. New Meeting yazan yerin yanında küçük bir ok var aşağı doğru bakan. Üstüne tıklıyoruz ve şurada Use My Personal Meeting ID yazıyor. Bu seçildiyse seçin çünkü sizin kimlik numaranız sabit değil. Her açıp kapattığınızda değişiyor. Bunu seçerseniz sizin numaralarınız sabitlenmiş oluyor ve toplantıya katılacak olan herkes bu numarayla katılıyor. Ardından personel ID'mizin üzerine geldiğimizde en altta PMI Settings diye bir seçenek çıkıyor. Bu seçeneğin de birkaç özelliği var. Hemen onları anlatayım. Şuraya çok basit bir şifre yazalım. 4 tane 0, 4 tane 1. Sizden ricam bütün öğretmenler aynı şifreyi yazsın. Öğrenciler tek şifreyle bütün oturumlara katılabilsin. Ardından Waiting Room seçeneğini kaldıralım. Bu şuna sebep oluyor. Siz derse başladıktan sonra öğrenciler toplantıya katılırlarsa ilk önce bekleme salonuna geliyorlar ve siz ders anlatırken bazen bekleme salonundaki öğrencileri derse almayı unutabiliyorsunuz. O yüzden öğrenci toplantıya katıldığı halde 3-5 dakika, 10 dakika geç kalabiliyor. O yüzden bu seçeneği kaldırın. Bir de en altta Automatically Record Meeting on the Local Computer diye bir seçenek var. Bu seçili değilse rica ediyorum seçin çünkü bu seçenek şu işe yarıyor. Sizin Zoom'daki toplantınız bittikten sonra Zoom programının bütün toplantıyı ses ve görüntü dahil tamamını bilgisayarınıza otomatik olarak kaydetmesini sağlıyor. Yarın bir gün olur da olur bir sıkıntı yaşarsanız derslerle alakalı elinizde bir kanıt olur, bir ispat olur. O yüzden bunu seçmeniz sizin için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Save tuşuna basıyoruz ve ayarlarımızı kaydediyoruz. Ben size bir form göndereceğim. O forma da bana rica ediyorum New Meeting'in yanındaki oka tıklayıp şuradaki personel ID'nizi o forma işleyin ve yazdığınız şifreyi de işleyin. Şifreyi de standart hale getirelim. Herkes 4 tane 0, 4 tane 1 yapsın. Herkese iyi akşamlar diyorum. İyi geceler.